Beni yanlış anlamasınlar. Ben sadece kendi görüşümü söyleyeceğim. Çok karşı çıkan olacak biliyorum. Ya iş nasıl bulacağım, nasıl konuşacağım, nasıl öğreneceğim, ev nasıl bulacağım bilmem ne işte. Biliyorum şu an nasıl hissettiğinizi. Adım gibi biliyorum. Yani yürürseniz yakın, bakarsanız uzak. Benim tercihim, en olabilitesi yüksek olan şey benim için dil okuluydu. Dil okulu konusunda da şunu üzerine basmak istiyorum. Abi danışmanlık şirketiniz, danışman, danışmanınız çok önemli. <laughs> Sizin gibi birilerine ulaşmaya çalışıyordum. Hiçbirisinden cevap alamadım arkadaşlar. Yani emin olun. Özellikle İrlanda hakkında kimseden bir şey duymadım. Abi düşünmeyin. Bu kadar bakın zor değil. Kötü yorum yapanlar da var. Ama üsluplarını beğenmiyorum. Yani, yani iyi kilerinizle güçleneceksiniz. Keşkelerinizle tükeneceksiniz. Yani bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar, umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Evet, yine arabadayım, biliyorum, farkındayım. Ee, ama inanın video çekmek için resmen güzel bir yere gittim ama e, patladık galiba. Çünkü inanılmaz rüzgar vardı bugün. Hava çok güzel ama inanılmaz rüzgarlıydı. Ee, ondan da birkaç kare koyacağım hatta yani. Bugün Saint Patrick's Day. İrlanda'da ikinci Saint Patrick's Day'im. İkisinde de çok bir şey gördüm sayılmaz biliyorum ama umarım bir dahakine, yani önümüzdeki sene asıl Saint Patrick's Day'i göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bugün Saint Patrick's Day olduğu için İrlanda'da inanılmaz önemli bir olay aslında, bizim büyük bayramlarımız gibi. Ondan dolayı şirketimiz tatil. Hem e, tatil hem güzel bir gün e, kaçırmamak için dışarıdaydım bütün gün. E, bu videoyu çekmek istedim size. Aslında bu videonun olayı şu. Yani buraya geliş hikayem. Bir ilk videomda bilmiyorum, ilk videomu izlediniz mi bilmiyorum ama hani orada sanki böyle biraz bahseder gibi oldum ama sanırım yeterli olmamış. Ee, ondan dolayı bu videoyu çekmek, yani çekmek istedim. Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum iki bin on altı yılında. Ee, yaklaşık bir sekiz senelik bir geçmişim var Denizli'de. Yani sekiz seneye yakın bir hayatım vardı Denizli'de. Gerek e, öğrencilik gerekse işte ticari, emlak, araba alım satım, işte mesleki anlamdaki iş tecrübelerim vesaire. Ortalama sekiz sene geçirdim, dokuz seneye yakın. Mezun olmama yaklaşık altı ay kala, yani son sınıftayken ikinci döneminde ilk, artık profesyonel anlamda söyleyeyim, yani e, ilk deneyimlerimden bir tane en önemlisi benim için Depaj Prefabrik'ti. Yani bu temellerimi ilk attığım yerde açıkçası.
Yani oradaki herkese tekrar buradan teşekkürlerimi, saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Yani hayatımda en büyük değerlerden bir tanesidir. Bütün e, insanlar, yani tek tek ay- ayrım yapmadan. Oraya gidip işte ilk görüşmeye gittiğimde bilgisayar hakkında en ufak bir bilgim yoktu. Yani dedim ki ben iş istiyorum, işte mezun olmak üzereyim. Gayet hevesliyim. İşte o zamanlar enerjik, heyecanlı ve tuttuğunu koparan bir Özcan vardı. <laughs> Hala öyleyim de yani. <laughs> O zamanki kadar enerjik değiliz tabii. Neyse gittim görüştüm işte, dedim ki bakın ben bilgisayar kullanmayı bilmiyorum. İşte ne bileyim AutoCAD'im çok iyi değil, işte ETABS, ne bileyim Staforcat falan, onlar hikayeydi benim için yani bilgisayar öyle çok a, içli dışlı olduğum bir şey değildi. Ee, ona rağmen yani görüşmem çok güzel geçti. Süleyman Bey'di müdürümüz. Süleyman Bey benimle çalışmak istediğini söyledi. Başlamamı istedi. Proje mühendisi olarak başladım. Yani düşün, hiç bilgisayar bilmiyordum yani o zaman. Proje mühendisi olarak başladım. İşte projeyi öğrendim biraz. Sonra e, herhalde dediler ki bundan <laughs> olmayacak. Yani beni projeci olarak görmediler. Satın almaya, e, işte satın alma ve pazarlamaya geçirdiler beni. O içimdeki şehveti gördüler muhtemelen. Satmayı, pazarlamayı ve e, <laughs> satın almayı seven birisi olarak buraya geç, bu işte şeye geçirdiler. O zaman da hatta şey patladı yani o hani tarikat olayları vardı ya, onlardan biri patlak vermişti. O yüzden inanılmaz kötüydü. Neyse gel zaman git zaman ben burada işte çalışıyorum. İlk altı ayım yarı öğrenci yarı mühendislik yapıyordum. İşte son altı ayımda tamamen mühendis olarak devam ettim. O sırada diyeceksiniz hani bunları niye anlatıyor bu gerizekalı diye düşünebilirsiniz ama hani olayın başlangıç an, yani nasıl başladığını getirmeye çalışacağım. Neyse o sıra annem bu arada matematik öğretmeni benim. Ee, onun öğrencilerinden bir tanesi. O da kendisi de inşaat mühendisi. Onunla bir telefon görüşmesi yaptık. Bana dedi ki Özcan, yurt dışında bir proje var. Hani proje müdürü de benim çok samimi arkadaşım. İster misin? Hani öyle bir deneyim kazanmak ister misin? Yani dedim ki tabii ki, yani bir inşaat mühendisinin arayıp da bulamayacağı bir şey. Yani yurt dışı deneyimi. İsterim abi dedim. Yani C V'mi gönderdim vesaire. İşte C V'mi gönderdiğim yerde tanıdıklar çıktı. Onlar beni arıyor. İşte Özcan C V'nin elimizde, bu aradıkları yerde Gürcistan mıydı, Sırbistan mıydı? O tarz bir şey sanırım. Tam hatırlamıyorum, geçmiş zaman. İşte beni arıyorlar, Özcan e, C V'ndeki resmin sakallı, git sakallarını kestir, e, tekrar C V'ni gönder falan. Yemek saatinde izin aldım, gittim. Hani on bir on iki yıldır kestirmediğim sakallarımı hani böyle bildiğin sinek kaydı yaptırdım. O fotoğrafı da gö- göstereceğim hatta, yani burada e, koyarım bir yere. Ya bildiğim sakallarımı kestirdim, C V'yi baştan yaptım, tekrar gönderdim falan. Dedim ki herhalde gidiyorum. Neyse bir ay iki ay bekledim, işte biraz daha bekle, proje başlayacak.
Vesaire. Yalan oldu tabii. Her genç inşaat mühendisinin başına gelen olaylardan biriydi aslında. Bilmiyordum tabii o zamanlar, heyecanlıydık. Bu iş patlayınca tabii benim o zaman da bu, yani o anki yaptığım işe hevesimi kaçırdı açıkçası. Çünkü aklım başka bir yere gitmişti yani. Tamamen kurtlanmıştım. Düşünsenize, projecisiniz veya satın almacısınız neyse. Yani ofis ortamını hiç sevmeyen bir insansınız. Ve böyle bir yurt dışı fırsatıyla karşı karşıyasınız. Yani ha oldu ha olacak derken benim bütün dikkatim dağıldı tabii. Ve istifa ettim. Denizli'de bu kadar uzun süre geçirdiğim için de Denizli inanılmaz böyle benim bir güvenli limanım da, öyle söyleyeyim. Her şeye ulaşabiliyordum. İşte her işten e, istediğim şekilde ayrılabiliyordum. Yani bir şey canımı sıktı. Yani tak diye bırakabiliyordum yani, öyle söyleyeyim. Ve her iş bırakışımda da yani insanlar bana soruyordu, Özcan iş buldun da mı bırakıyorsun? Hani yok, hiçbirisinde de iş bularak bırakmadım açıkçası. Yani iki hafta falan hep tatil yaptım iş bıraktıktan sonra. Yani önümde birkaç seçenek vardı. İşte bir köprü projesine girebilirdim. İşte ne bileyim başka bir villa projesi daha vardı yine yurt dışı merkezli. Fakat düşündüm, ulan dedim yani benim zaten içimde bu o yurt dışı muhabbeti o hev, kursağımda kaldı ya. Hani yarın öbür gün hep bir keşkem olacaktı. Yani bu işin, çünkü zaman zaman su akıp gidiyor, su gibi akıp gidiyor. Yani buraya geleli neredeyse bir buçuk yıl oldu. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Bir başka projeye daha başlasam minimum iki yıl veya işte neyse beş yıl fark etmez. Yine sizi erteleyecek. Yani beni erteleyecekti. Hani ondan sonra diyecektim ki ya işte bu projeyi de bitirelim. İşte kimseyi yarı yolda bırakmayalım. İşte e, güzel ayrılalım. E, ondan sonra giderim yurt dışına derken başka bir proje gelecekti vesaire. Dedim ki Özcan, bu proje son proje. Yani başka hiçbir yerle iş görüşmesi vesaire yapmıyorsun. Kendi kendime söylüyorum tabii bunları. E, buradan sonraki hedefin yurt dışı. Derken bu kararı aldıktan sonra tabii hayatımda birçok değişiklik yapmak zorunda falan kaldım vesaire. Onlar boş beleş işler. Yurt dışına neresi olursa olsun fark etmez bu arada. Hani giderseniz ne kaybınız var? Ne kaybedersiniz veya artılarınız ne olur? Yani ben buraya gelirken hep kendi kendime ve işte ne bileyim yakınım çevremdekilerle konuşurken hep şuydu aklımdaki. Ben İrlanda'ya veya işte Kanada'ya da ilk başta bu arada Kanada'ya başvurdum, oradan ret aldım. Gittiğim zaman her şey çok kötü gitse dahi, yani hiçbir şey yapamadım, alışamadım, ortama alışamadım, dili öğrenemedim. İşte ne bileyim insanlara o ortama uyum sağlayamadım, evdekileri çok özledim, ortamı çok özledim. En kötü ihtimalle abi. Bir yurt dışı deneyimini yaşıyorsunuz yani tek başınıza.
Ve hiç öğrenemeseniz dahi o hani bizim derdimi anlatabilecek kadar İngilizce biliyorum diyoruz ya, onun beş katı on katı bir İngilizceyle geri dönüyorsunuz. Artılarından bir tanesi buydu ve benim için en geçerli sebeplerden bir tanesiydi. Ben de şu an, yani şu anki bulunduğum durumlara gelebileceğimi tahmin bile edemiyordum. Çünkü daha önceki yani videolarımda da söyledim. Benim gerçekten hani izlemediğim video kalmadı. Yani Avustralya, Kanada, Amerika, işte Yeni Zelanda, ne bileyim Japonya, <laughs> Kore, hepsini izledim inanın bana. Ve hiçbirisinde böyle hiçbir danışmanlık firmasında da, yani danışmanlık firmasında da hani benim gibi dil okuluyla gidip de kendi mesleğini yapan bir insan var mı diye sorduğumda hiçbirisinden de böyle hani tatmin edici bir cevap alamadım. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir karar verdikten sonra hep dediğim gibi işte bunları düşündüm. Yani artılarını, eksilerini, işte ne kaybederim, ne olabilir? İşte gittiğim zaman hiçbir şey yapamayıp geri döndüğümde bir elimde tek olacak şey ne olacak? İşte dil olacak, yurt dışı deneyimi olacak vesaire. Ne kaybım olacak? İşte çevremi kaybedeceğim, e, ne bileyim o anlık e, aktif iş olaylarını kaybedeceğim. İşte ne bileyim sermaye kaybediyorsunuz, yani ucuz, yani düşük bir meblağ değil açıkçası. Fakat bunların hepsine karşı kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Yani ona göre çaba göstereceksiniz. Yani buraya gelen bir ton insan görüyorum. Her telden var, öyle <laughs> söyleyeyim. Yani buraya ne bileyim hedefiniz neyse ona göre gelin. Neyse ben hikayeme dönüyorum tekrar. İrlanda'dan önce Kanada'ya başvurdum. Buraya da deyince. Bu arada yani dil okulu olarak başvuruyorum. Başka bir işte yüksek lisanstı vesaireydi, onlara katmıyorum. Benim tercihim en fazla kolayıma, yani en olabilitesi yüksek olan şey benim için dil okuluydu. Bunun için birinci olarak Kanada'ya başvurdum. Ee, Kanada'dan ret aldım. Kanada'dan sonra e, vazgeçmedim. İrlanda'yı denemek istedim. Çünkü İrlanda o zaman ikinci tercih olarak daha çok olumlu görünüyordu bana. Burayı tercih ettim ve oldu burası da. Dil okulu konusunda da şunu üzerine basmak istiyorum. Çok karşı çıkan olacak biliyorum. Beni yanlış anlamasınlar. Ben sadece kendi görüşümü söyleyeceğim. Abi bu olaylarda, dil okulu, dil okulu olaylarında neresi olursa olsun, ülke fark etmeksizin abi danışmanlık şirketiniz, danışman, danışmanınız çok önemli. Yani benim kendimde mentor olarak e, gördüğüm çok samimi bir arkadaşım, çocukluk arkadaşım vardır Ezgi. Kendisi şu an üç yıldır falan Amerika'da yaşıyor. Yaşam tarzı olarak, işte kafa yapısı olarak çok sevdiğim bir kardeşimdir, arkadaşımdır. O zaten beni bu yola biraz da sürükleyen oldu. Onun Amerika'ya gittiği firmasıyla ben, yani danışmanlık firmasıyla görüştüm. Her şeyim hazır. Yani olmaması için hiçbir sebep yok. Geri dönüş mektuplarım hazır. Gereken paradan fazlası var. Bu firmayla çalışmaya başladım. Abi arıyorum, meşgule alıyor, toplantıdayım. Arıyorum, meşgule alıyor, işte şu toplantıdayım. Yani <laughs> yani yoğun bir insan olabilirsin ama biz de yoğunuz. Yani yoğun, biz de şantiyedeyiz, sahadayız, işte toplantıdayız ama yani hani Ya abi ulaş, u-, u-, ulaşmanız gerekiyor bir danışman. Yani bir, eğer böyle bir karar verdiyseniz ve gideceksiniz, düşünsenize yani Kanada'ya gidiyorsunuz, her şeyiniz hazır. Bir danışmana bağlıyorsunuz kendinizi. Ee, beyefendi veya hanımefendi toplantıdan çıkamadığı için şeysiniz yani böyle. Ee, biz zaten bu, bu nedenle de Kanad-, Kanada'dan bir hatadan dolayı Kanada'dan red yedik. O hataya da inanamazsınız yani saçmalığına. Vazgeçmedik tabii, devam ediyoruz. Bu sefer Avustralya'ya giden bir arkadaşım var. Avustralya'ya giden arkadaşımın tavsiyesiyle başka bir danışman firmasıyla tanıştık. İşte numarasını aldık. Ya abi kadını aradım. Merhaba dedim, ben Özcan, işte şundan numaranızı aldım. Hiçbir şey yok daha ortada. Yani Gözde Hanım buradan <laughs> selam olsun. Yani her fırsatta teşekkür ediyorum kendisine. Yani gerçekten buraya gelemeseydim de hiç fark etmez. Yani hani en kötü olacak şey olsa dahi o insanla konuşmanız sizi böyle o enerji var ya, yani o çok önemli bir şey. Ve ne zaman aramak istesem, ne zaman ulaşmak istesem hani beni meşgule al, illaki müsait olmadığı zamanlar oluyor ama mutlaka bir dönüşü vardı. Yani şimdi iki taraflı kıyaslıyorsunuz. Lan daha bir öncekinin ben daha hiç toplantısız ol, yani toplantıda olmadığı bir zamanı yakalayamadım diyorsunuz. E diğerinde sizi, sizi yani şey hissettiriyor, anladınız mı? Yani o yüzden abi danışman çok önemli. Danışman tam başvuracağımız gün beni aradı. Özcan Bey işte her şeyiniz hazır. Gittim ofisine, İstanbul'daydı. İzmir'de ve İstanbul'da ofisleri var bu arada. Abi her şeyim hazır. Yani o vize, vize evraklarını kontrol eden insanlar var ya, bir sıraya koyuyorlar onları. O sıraya göre hazırdı. Yani ben sadece aldım. Özcan Bey işte bunu teslim edeceksiniz dedi. Yani o evrakları kontrol eden kadın bana ekstradan teşekkür etti. Yani teşekkür ederim. <laughs> Şey yani demem o ki o çok önemli. Yani bunu sakın atlamayın. Dil okulu, yüksek lisans, master, işte study bilmem ne neyse danışmanla gidecekseniz bunu çok iyi seçin. Yani herkese de tavsiye ettiğim birisidir zaten. Bugüne kadar arayan herkese de kendisinin numarasını verdim. O yüzden de <laughs> kusura bakmasın. E, hikaye bu şekilde başladı. Sonra işte buraya geldik vesaire vesaire. Yani gelmeden önce biliyorum şu an nasıl hissettiğinizi. Adım gibi biliyorum. Yani ama şöyle bir şey var. Yani yürürseniz yakın, bakarsanız uzak. Her şeyde böyle. <laughs> Yani ben de buraya geldim. Ya iş nasıl bulacağım, nasıl konuşacağım, nasıl öğreneceğim, ev nasıl bulacağım bilmem ne işte. Abi düşünmeyin. Bu kadar bakın zor değil. Oradayken inanılmaz zor. Biliyorum. Anlıyorum.
Ama bu kadar kafaya takmayın. Ben ilk bunları düşünmeye başladığımda Ezgi ile konuşurken bana şey dedi Ezgi. Özcan dedi, zaten aklına bir kere girdiyse dedi sen gideceksin ya dedi. Başka bir çaren yok yani. Orası olmasa da başka bir yere gideceksin. Kafaya girdi çünkü bir kere. Gerçekten öyle yani sizin de hani bu videoyu izliyorsanız zaten muhtemelen sizin de kafanıza girmiştir. Siz de gideceksiniz. Yani çok kasmayın. Çok kafanızı bulandırmayın. Olumsuzları o süzgecinizden olumsuzları bırakmayın o süzgeçte. Yani o olumsuzları hiç düşünmeyin. Bir şekilde oluyor. Ha, yapamayabilirsiniz. Bu dediğim olumsuz düşünceyi de e, aklınıza ne kaybedebilirsiniz? Önce onları yazın. Eğer bu kaybedebileceklerinizi göze alabiliyorsanız zaten böyle bir şeye başvurun. Demem o ki ben buraya dil okuluyla geldim. Yani dil okuluyla geldikten sonra tabii hiç dil okulu gördüm mü diye sorarsanız yaklaşık iki ya da üç haftaydı. Tam hatırlamıyorum. Tam lockdown'dan e, bir ay önce gelmiştik. Bir işte üç hafta veya iki hafta okula gittim. Ondan sonra her şey kapandı. Online'a döndü. Ben de online yapamadım. <laughs> Yani yapamazdım zaten. Sonra işte sadece işlere odaklandım. Ee, işte hayatımı geçindirmeye odaklandım. Bir yerden sonra rutinde döndürmeye başladıktan sonra işte biraz daha profesyonelleşmeye çalıştım. İşte şu an böyle bir şirkette çalışıyorum biliyorsunuz. Critical Skill'e başvurdum. Bunların hepsini de buraya geldikten sonra öğrendim bu arada. Hani ben de sizin gibi birilerine ulaşmaya çalışıyordum. Ya işte abi hani ben oraya gelsem mesleğimi yapabilir miyim? Hiçbirisinden cevap alamadım arkadaşlar. Yani emin olun hiçbirisinden alamadım. Özellikle İrlanda hakkında kimseden bir şey duymadım. Yani size e, bu konuda çok samimi konuşuyorum. Avustralya'dan duydum, işte Amerika'da duydum, Kanada'da duydum. Ama İrlanda hakkında gerçekten bilmiyordum. Yani samimiyetimle söylüyorum size. Bilmeyerek geldim. Bir kara kutuya geldim açıkçası. Yani o yüzden bunlar belki hani çabadan dolayı, belki biraz şansın etkisi, belki koronadan dolayı yani lockdown oldu burada. Hani benim de bir, bir yıl iki ay falan oldu. Neyse yani bunların hepsi düzelecek. Düzeldiği zaman belki daha farklı yerlere geçeceğiz. Daha farklı şeyler göreceğiz. Bilmiyorum. Yani hepsi benim için şu an hala sürpriz. Hala çabalıyorum. Hala tırmalıyorum her gün. Bir hedef seçin. O hedefe giderken de işte dil okulu mu, master mı, işte work and study mi, işte kaçak mı, <laughs> ne bileyim yani gemiyle mi, uçakla mı bir şekilde gidiyorsunuz. Bu konuda izlediğim yol bu arkadaşlar. Yani bu konuda sizin hikayeniz ne? Ben de çok merak ediyorum. Hikayelerinizi yoruma yazarsanız belki hikaye üzerinden gidersek çok daha güzel olur. Hani bu yurt dışına çıkmaktaki e, şeyiniz ne, olayınız ne, ne sizi buna itiyor? Hani böyle kısa özet bir hikaye yazarsanız hani belki onların arasından bir şey yakalayıp ben yakalayamam belki birisi yakalar, bak şu yolu izle vesaire diye bir yönlendirme olabilir. Kötü yorum yapanlar da var ama üsluplarını beğenmiyorum. Yani Öyle uslupla yazarak olmaz. Yani keşke o insanlarla da yüz yüze o üslupla konuşabilsek. Yani iyi kilerinizle güçleneceksiniz, keşkelerinizle tükeneceksiniz. Yani bunu unutmayın. Hep bir yere yazın, bir aklınızda dursun. Her keşke dediğinizde biraz daha kendinizi tüketeceksiniz. Ama geriye dönüp ulan iyi ki dediğiniz zaman demesi bile farklı bir şey bana kalırsa. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Yani öyle böyle işte bir hedef belirleyin. Dediğim gibi uçarak mı, koşarak mı, kaçarak mı, ne yapıyorsanız yapın. Yani bir şekilde gerçekleştirin. Görüşmek üzere en kısa zamanda. Hoşça kalın.